Eski ümmetler çok uzun yaşamışlar. Mesela Kur'an'ın ifadesiyle Hazreti Nuh 950 yıl sadece peygamberlik yapmıştır. Ama bizim ümmetin ömrü ortalama 65 yıl. Peki eski ümmetler bu kadar uzun yıl yaşayıp bizden daha fazla ibadet etme fırsatını yakaladıklarından dolayı imtihan cihetiyle düşündüğümüzde bu aradaki fark nasıl kapanacak? İşte Rabbimiz Kadir Gecesi gibi böyle mübarek geceler vesilesiyle her bir ibadete binlerce sevap vererek aradaki farkı böylece kapatma fırsatları bizlere vermiş oluyor. Kur'an'ın ifadesiyle Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. 1000 ay 83 yıla denk geliyor. Yani bir ömre denktir. Dolayısıyla bu Kadir Gecesi'ni değerlendiren bir mümin bir ömür sevap kazanma fırsatını bulmuş oluyor. Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenlik vardır buyuruyor Rabbimiz. Düşünebiliyor musunuz? Bu mübarek gecede yeryüzüne sağanak sağanak meleklerin indiğini ifade ediyor Rabbimiz. Ve tan yerinin ağarmasına kadar da bir esenliğin olduğunu ifade ediyor Rabbimiz. Peki Kadir Gecesi'ni bu kadar kıymetli yapan şey nedir? O gece onda inen Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim o gece yeryüzüne indiğinden dolayı Rabbimiz o geceyi Kur'an'ın hürmetine sıradan gecelerden ayırıp 1000 aydan daha hayırlı bir gece kıldı. İşte ey insan, Kur'an indiği geceyi böyle mübarek kılıp 1000 aydan hayırlı kılıyorsa, onun böyle dönüştürücü bir özelliği var ise, eğer bu Kur'an senin zihnine, alemine, hayatına, ticaretine yansırsa neler yapabileceğini sen buradan kıyas et.